Yurda yasa dışı yollardan giren göçmenlere yönelik operasyonlar kararlılıkla devam ediyor. Muradiye ilçesinde önceki gün bir kamyon kasasında altmış iki göçmen yakalanmıştı. Değerli izleyenler, o olayla ilgili bugün iki kişi tutuklandı.
İnsan kaçakçılığı yapan iki kişi tutuklandı. Yurda yasa dışı yollardan giren göçmenlere yönelik operasyonlar kararlılıkla devam ediyor. Ekiplerin hedefinde bu kez Van vardı. İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Muradiye İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri dört Şubat'ta şüphe üzerine bir kamyonu durdurmuştu. Durdurulan kamyonun kasasında ülkeye yasa dışı yollarla girdiği tespit edilen altmış iki Afganistan uyruklu yasa dışı göçmen yakalanmıştı. Olayla ilgili şüpheliler, kamyon şoförü ve bir şüpheli gözaltına alınmıştı. Şüpheliler jandarmadaki işlemlerin ardından adli makamlara sevk edildi. Adli makamlara sevk edilen iki şahıs Muradiye Sulh Ceza Hakimliği tarafından alınan karar ile tutuklanarak Erciş A tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildi.